Zahide Hanım, aslında ben bir şey söylemek istiyorum.
Tamam mı?
Söyle kuzum.
Ee, şimdi bizim isteme biraz sıkıntılı oldu. Bu biraz da annem hani yok demesiyle alakalı bir şey oldu. İşte Yusuf geliyor gidiyor, bir şeyleri halletmeye çalışıyor. Şunu al sen. <laughs> Ama her seferinde annem işte diyor ki Allah peygamber hani tamam ama ben sana kızımı vermem. Yusuf bir geldi, iki geldi, üç geldi. Bir gün benim yanıma geliyor. Ben o sırada çalışıyorum. Babam aradı. Bu- Bunu da ilk defa söyleyeyim. Babam buradan <laughs> duyacak. Dedi ki haberim yok.
Babanın haberi yok mu anlattığında?
Yusuf'u çünkü benim yanımda bilmiyorlardı.
Ha.
Yusuf aradı. Önce kayınbabam aradı. Yusuf dedi numaranı aldı. Kayınbaban işte e, seni arayacak. Yusuf dedi ki artık ne oluyorsa olsun. O sırada ben yanındayım. Babam aradı, dedi ki Yusuf buraya gel, bizim eve gel. Bu kopa kopa gitti. Ama dedim ki Yusuf dedim bir yıldır seni bekliyorum. Hani bu iki yılda olur, üç yılda olur, dört yılda olur. Benim için hiç sıkıntı değil. Ama ne olur dedim hani benim beklediğim için e, sen de dedim orada hani bir çaba göster. O gün Yusuf gidiyor. E, annem, bu arada ablam, <laughs> sonra babam var. Annem diyor ki vermeyeceğim. Yusuf da diyor ki vereceksin. Annem ağlıyor. E, ben istemiyorum seni diyor. Yusuf da diyor ki sen kızını vermeden gitmeyeceğim. Yusuf da orada ağlıyor.
Allah Allah.
Öyle bir şey.
Çok sulu bir şey olduydu.
Görüşme.
Bir hafta on gün falan annemle hani böyle bir aramızda sürtüşme falan oldu. Daha sonrasında bir aylık bir müddet istediler. Ama orada da şöyle bir şey var. Çok sıkıntılar geçirdik. Yani ben annemi çok kırdım.
Nasıl?
Babamı da çok kırdım. Biraz haklılardı. Hala da söylüyorum. Hani bekleyebilirdim.
Ne yaptın da kırdın?
İlla da Yusuf olacak dedim. Hani başkası da gelse ben evlenmeyeceğim dedim. Çünkü ben Yusuf bir, bir bakıma öyle oldu.
Rest mi çektin yani ailene?
Babamı çok kırdım. Annemi fazla kırdım. Ben yirmi dört yaşına kadar istedikleri okulda ya da ne bileyim istedikleri yerlerde oldum. Bir kere de laflarımız çatışmadı. Anneme sorsa hani en sevdiğim kızım, babama sorsa en sevdiğim kızım derdi. Ama öyle bir noktaya geldik ki Yusuf'tan için e, lanet etmiş gibi bir hale geldi. Ha yeter artık verelim de kurtulalım gibisinde oldu. Haklarını çok helal etsinler.
Tehdit ettin mi hiç onları?
Vermezseniz kaçarım dedim.
O zaman şimdi annenle baban karşında. Madem öyle bir pişmanlığın var, söyle yüreğinden ne geçiyorsa.
Anneciğim, babacığım, Allah seni, sizi başımızdan eksik etmesin. O zaman hani iki yıl öncesi cahildim. Hani bir şekilde Yusuf olabilirdi. Daha iyi bir şekilde olsa daha iyi olurdu. Ama keşke daha iyi bir şekilde olsaydı.
Keşke bu kadar yorulmasaydık.
Annem çok içimi acıttı dedin. Neden içini acıttı annem? Sana çok duygusal mı konuştu?
Annem benim arkadaşımdı. Her şeyim mesela annemdi. Herkes annesiyle belki hani bir tık daha iyi olur ya, benim annem hani "Aa, Kübra yapmaz. Kübra'ya kimse karışamaz." Hani o şekilde yetiştirdi beni. Ve şöyle bir şey, e, ben o zaman mesela on yedi on sekiz yaşındayken hep annem derdi ki Kübra ne diyorsa doğrudur. Kübra ne yapıyorsa doğru hareket ediyordur. Ama Yusuf konusunda bana güvenmediler. Ama şu an döndüğümde bakıyorum ki annem benden daha çok seviyor Yusuf'u. Keşke zamanında hani benim dediğim şekilde olsaydı ben de mutlu, aynen öyle.
Ne onlar üzülseydi?
Ha biraz da hakları var. O da benden dolayı var. Çünkü ben çok şey arsızlık yaptım Zahide Hanım. Çok çok arsızlık yaptım.
Hayır, sevdiğine gitmek güzel bir şey.
Çok güzel.
Vermeselerdi seni Yusuf'a.
İçimde ukde kalırdı.
Kavuşamasaydın.
Çok kalırdı.
Ben çok zorladım ya. Yani öyle böyle değil.
Allah korusun böyle
Allah Yusuf'u da başımdan eksik etmesin.
Yani
Ailemi de etmesin. Ama yani başkası olsa belki bu kadar mutlu da olamazdım.
başkasıyla evlendirmek isteselerdi seni.
O kadar mutlu olamazdım. Çünkü ben Yusuf'u içimde yaşadım. Hani o kadar yaşadım ki ben ona kendimi, ailesine, kendine çok iyi anlattığımı düşünüyorum.
Yusuf ne kadar seviyor bu kız seni ya.
seviyor.
Sen?
Ben de o kadar seviyorum ya. Çok seviyorum. Yani öyle bir şey, bir şey. Ben çok kişi karşıma alacağım. Almaya hazırdım da zaten. Allah'tan benim ailem çok sevdi kendisini. Her zaman arkamızda durdu. Defalarca babam dedi ki yüzlerce defa da gidecek oluyor. Giderim dedi. Sen istiyorsan. Giderim dedi. Ama başta annesini ikna etmek vardı işte. Onu da biraz zorladık. Araya insanlar soktuk. Onlar rica etti. Beni sordular, soruşturdular. Bir şey bulamadılar, bir şey yok. Evinden işine, işinden evine giden bir insan dediler. Ama anne sürekli Kübra'yı hani bir süre daha benim yanımda dursun, yaşı biraz daha var dedi. Bekledi, beklettik. Bayağı bekledik yani ya. Bir sene, iki sene falan bekledim yani. Bu süre zarfında ben çok defa gittim geldim. Annesi de beni o arada zaten hani hiç değişmedin sen dedi. Başta nasılsan hala öylesin diyerekten seviyor zaten.
Nişanlıyken bile dedi annem. Şimdi dedi hani kızımı alana kadar dedi uğraştın ama dedi aldıktan sonra düğünden sonra göreceğim seni dedi. Çünkü düğünden sonra insan değişir dedi.
Haklı.
Ama Allah razı olsun. Benden önce aileme koştu.
Hı.
Yani evet.
Anneler bak korkmakta haklı. Ama hala kırgın mısın annene? Hani daha kolay olaydı bak ne güzel damat, ne güzel mutluyum şimdi diye.
Yani o zaman biraz daha kolaylaştırılmış olsalardı bir tık daha mutlu olabilirdik. Yani.
Yıpranmamış olurdunuz belki, değil mi?
Yani yıpranmamış olurdum.
Peki ya bir şey merak ettim.
Sen Kübra maaşını annene mi getiriyordun, kendin mi alıyordun?
Kendim alıyordum. Annem bir zerresine bile hani şey değildi ki ben öyle bir şeydim ki aldığım maaşı e, direkt çeyizime yatırırdım ki şöyle bir şey var. Annem ilk Yusufgil geldiğinde dedi ki ya dedi hani Kübra'nın daha çeyizi yok, ben kızım evlendirmeyi düşünmüyorum bile dedi. Ben kafama koydum. Dedim ki bu maaş böyle gidecek. İç gez olmuyor.
Hı.
Dedim ki at bir köşeye. Çeyiz yap, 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 yap. Bir yıl çeyiz biriktirdim. Ve öyle bir şey oldu ki hani e, annemgil çok şeyime yardımcı oldu ama e, çalıştığımı kendim yaptım.
Kendi çeyizini kendin yaptın yani. Daha diyecek laf bırakmadın yani kimseye aslında.
Yok.
Peki Yusuf, kayınvalidene ne söylersin burada?
Ya Allah ondan razı olsun. Zor oldu ama temiz oldu, güzel oldu. Yani başka yollara itmediler bizi.
Peki düğünde, kınada falan varlardı değil mi?
Tabii tabii.
E, şey, e, sözümün olacağı gün tabii kırgınlardı. Hani öyle aman aman bir şeyleri yoktu ama hani yine de e, mutlulardı. Hani artık başına geçtik bir şekilde. O bir yıl nişanlı kaldık biz. Onda da sıkıntı yapmadılar. Ama bize gel görün ki pandemi denk geldi bundan beş ay öncesi.
Ha.
Ee, kınayı kendi memleketimde yapmak istiyordum.
Tabii yakışır.
Or evet, Yozgat'ta yapmak istiyordum ve kalabalık, hani bizim orada düğünler oynamalı olur, kalabalık olur, çok güzel olur.
Nerede yani?
Ee, ama dediler ki pandemide Kayseri'de olsun. Kayseri'de yaptık ama içimde de kaldı çünkü yap annemgil geldi.
Annenler geldi mi? Hı.
Geldi ama hani dediğim gibi o kadar çok istediğim bir çevrem olmadı. İstediğim gibi bir kına olmadı. Hatta o gün kınada da Yusuf'a birazcık tartıştık. Hani bu şekilde olmaması gerekiyordu dedim. Bir ay bekleseydik, iki ay bekleseydik ama orada bayağı bir tartıştık biz.
Ama o pandemi yüzündense hepimizin
Evet.
Evet.
sorunuydu o yani. Pek çok kişi geç evlendi, evlenemedi, arada evlenemediği için ayrılanlar oldu.
Öyle ama
Zor yani.
zor.
Evliler
Zor,
Zahide Hanım çok.
boşandı.
Düğün
gerçekten zor.
Evliler boşandı.
salonlarına dünya kadar para yatırıp alamayanlar oldu.
Ya tabii, o yüzden zor.
Evet.
Ama bu bizim memlekete has bir şey, dünyada böyle oldu yani.
Ama şükür olsun hayattayız, yaşıyoruz.
Evet.
Ve hala da bitmiş değil, hala da korunmaya, kendimizi sakınmaya devam ediyoruz. Ve ben bir şeye çok kızıyorum, bu el yıkama falan unutuldu gitti, olmaz. Ellerimizi yıkayacağız. Biz Aras'la el, el yıkamaya o kadar alıştırmıştım ki çocuğu için ellerimi yıkayacağım diye gidiyor her yere.
Evet.
Ellerini yıkamadan, ama bu gerçekten çok önemli bir şey. En çok mikrobik ortam burada.